Adıyaman'ın Çemberlitaş köyünde yaşayan çiftçi Şeyh Yusuf Karaca, TEİAŞ tarafından tarım arazisinde çalışma yapıldığı ve yetkililerin ağaçların zarar görmemesi adına harekete geçmesini istedi. Adıyaman merkeze bağlı Çemberlitaş köyü sakinlerinden Şeyh Yusuf Karaca, otuz yıldan bu yana kiraladığı tarlada yetiştirdiği ağaçlar TEİAŞ'ın direkleri nedeniyle şantiye alanına dönerken mağduriyet yaşayan çiftçi Karaca siyasileri ve devlet büyüklerinden yardım istiyor.
otuz kırk seneden beri elimdedir. otuz seneden beri de hem sulu arazi hem bağ, bahçe, zeytin, her türlü ağaç yetiştirmişim. Ecrimisini ödeyerek burayı kiralamak için müracaat, müracaatım var. Ee, Tarım İl Müdürlüğü'nden raporlarım var. Milli Emlak'a gönderdim. Onlar da Çevre, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na gönderdiler. TEİAŞ'ın da burada isteği olduğu için TEİAŞ'ın burada Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından irtifa hakkının olmadığını söylediler ve ona göre cevap geldi. Bana verileceğine dair yazı geldi. Fakat o yazıyı da kaybettiler. Ne yaptılar bilmiyorum. TEİAŞ yine hala bu e, zeytinlerimi, bağ, bahçemi sökmek istiyor.
Çiftçi Karaca yaşadığı mağduriyet için gerekli başvurular ve belgeleri bulunmasına rağmen TEİAŞ'ın arazide çalışmayı sürdürdüğünü vurguladı. Çiftçi Karaca siyasi ve yetkililere seslenerek ağaçlarının kurtarılmasını istedi.
Yerel siyasi, siyasetçilerin de haberi olsun ve diğer de bizim esas devlet büyüklerinin de haberi olsun. Yani tarıma dayalı hükümet diyor ki tarıma dayalı öncelikli şeylerimizdir, fakat tarıma dayalı raporlarım olduğu halde <laughs> neden boş arazi, binlerce dönüm boş arazi olduğu halde benim burada sulu yaptığım araziye ağaç yetiştirdiğim halde niye bura verilmiş diye acaba sormak istiyorum. Ya benim hakkımı versinler bağ bahçemin veya da şu ağaçlarımın sulu kuyu vurmuşum. Ee, şu anda en aşağı dört beş yüz bin liraya bu kuyunun masrafı olur. Ben bu kadar masraf ediyorum, ya masraflarımı ödesinler, beni mağdur etmesinler. Ben de çünkü bu vatanın vatandaşıyım. Zeytin, bağ, incirler ve bazı büyük ağaçlar var ki bunlar otuz yıllık. Ee, beş altı yaşında da bazı ağaçlarım var. on on beş yaşında ağaçlarım var. Yani bu otuz seneden beri hep ağaç ekiyorum. Zeytinleri görüyorsunuz. Herhalde dört yüz civarında zeytin var. Ee, bağ yine öyle. Diğer meyve ağaçları, her türlü meyve ağacını yetiştirmişim. Bu hazine arazisini bin dokuz yüz doksan birde bir kere benim e, tapulanmamıştır diye hazineye geçmiştir. Hazineyi ma- mahkeme verdim. on yıl e, zaman aşımı olmuş diye e, mahkemeden reddedildim. bin dokuz, e, iki bin on dokuzda tekrar buraya TEİAŞ müracaat ederken ben yine mahkeme verdim. Raporları aldım. E, raporlarım yer yani Çevre Şehircilik Bakanlığı'na geri döndüğünde TEİAŞ'ın e, irtifa hakkı olmadığı da, olmadığına dair hak verdiği halde, bana hak verdiği halde yine TEİAŞ işini devam ediyor. Devam ediyor. Yalnız beni ortada da mağdur ediyorlar. Ya ağaçlarımın masrafımın, yaptığım masrafımı ödesinler, zaten arazi hazinenindir.